Kendimi sorgulama sürecimde e, sizinle karşılaştım ve etkinliklerinize katıldım. E, bir arayış içerisindeydim. E, küçük bir su birikintisi ararken e, sonra bir fark ettim, bir okyanus görmüşüm, okyanus arıyormuşum. E, gördüğümde bir okyanustu. E, o okyanusu, ama bu sizden öncesindeydi. Yani okyanusu ben zaten fark etmiştim bir, yaklaşık bir dört beş ay öncesinde. Ama bir türlü cesaret edip o suya e, bir yanaşıp elimi daldıramıyordum ya da ne bileyim giriş yapamıyordum. Ama sizinle birlikte o suya elimi daldırdım. Öncelikle bu konuda e, teşekkür ediyorum da size. Çünkü yaptırımla birlikte, yani verdiğiniz ödevlerle birlikte o e, parça parça yaptığım şeyler rutinime girdi. Ve beyin bunu kabul etti. Yapmadığımda bir yerde bir eksiklik var ya, bunu yaparsan iyi olur. Bunu fark etmek çok keyifli bir şeydi. Artık karşıma ne çıkarsa iyi şeylerin çıkacağını düşünüyorum. E, gayet keyifli bir noktadayım.
Sizin workshop'tan sonra ilk hafta siz, e, direnç gösterdi beynim, zihnim. Yani önce direnç vardı bende. Tam kendimi vererek yapamıyordum. Meditasyonları ya da işte verdiğiniz ödevleri. Ama size yazdığımda evet çok normal, lütfen yapmaya devam edin. Zamanla geçecek şeklinde mesajınızdan sonra e, ve bu kararı verdim. E, gerçekten de yaptıkça ne kadar fark ettiğini gördüm. Yani bende çok ciddi bir farkındalık oluşturdu. E, yani gerçekten varlığınıza şükran. E, ve şu anda e, bazı şeyleri, mesela benim affetmem gereken e, kişiler vardı. Onları e, nasıl affedeceğimi bilmiyordum. İşte sizin videolarınızı daha önce izleme, izlemiş olmama rağmen e, demek ki sadece video izlemekle olmuyor gerçekten. Şu an o kadar farklı hissediyorum ki yani her şeyi halledebilirim. Böyle düşünüyorum artık.
Sevmenin ne kadar sınırsız olduğunu gördüğüm bir dönemde gerçekten de sonsuz olduğunu bir kez daha ispatlamamı sağladınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgi sınırsız. Asla zaman, mekan fark etmiyor. Arada internet ya da işte ekran olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bunu gördüm. Bırakmayı öğrendiğimi düşündüğüm bir dönemde yine rastladım ama tam olarak bırakmadığımı fark ettim. Aslında geçmişte kalan bazı olaylarla, bazı insanlarla yüzleşip öyle bırakmam gerekiyormuş. Bunu fark ettim. Bu eğitim gerçekten bunun için çok E, biçilmiş kaftanmış benim için, onu anladım.
Ben de uzunca bir zamandır, kendim için uzunca bir zamandır bu tür kişisel gelişim çalışmalarıyla ilgileniyorum. Ama bazen çok fazla teknik öğrenip de bu karmaşanın içinde mi kalıyorum diye düşündüğüm zamanlar oldu. Ama sizin bu bize şey yaptığınız, çıkardığınız programda ki o düzenin ne, ne nerede olmalı, hangileri yapılmalı öncelikle bunu, bu benim için önemliydi. Sizin çalışmanızdan en çok şöyle bir katkı aldım. Özellikle korkunun içinden geçme ve e, karanlık yanlarımız beni çok etkiledi. Bu korkunun içinden geçme, bunun getirisi ve karanlık yanlarımız, bunun kabulü, bunun bana çok katkısı olduğunu, bakış açımı, e, getirdiği farkındalıkları hayatıma, işte korkularıma, travmalarıma bakış açımı çok değiştirdi. Çok büyük, yani bana en çok, tabii ki hepsinin e, katkı oldu ama en çok bu nokta benim için çok kıymetli oldu katkı anlamında.
Ben de diyorum ki çaresiz değilmişim, ne ararsam kendimde bulabilirmişimi öğrendim.
Şükür meselesini atlamışız. Her an şükür ol, halinde olmamız lazım. Şükür ediyoruz tamam ama dille bunu kalbe indirememişiz, yaşayamamışız. Teşekkür ederiz. Onu mesela keşfettik sizle. Bir de meditasyonları mesela bilmiyordum ben önceden. Ee, yani o ayrı bir ilim dalıymış, bilim dalıymış ve o da bir sorun çözüyor. Yani onu gördüm.
Bizi kendimizle buluşturmanız gerçekten çok büyük bir hazine hocam. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. İşin sırrı orada. Keşkelerimiz olmadan bu hayatı yaşamak. İşte bu benim e, arayışlarım, mutlu bir şekilde coşkulu, aşkla, aşkla yaşayabilmek. E, ben bunun böyle kapısını e, tıklattım sayenizde.
Özellikle şu son bir haftada e, olumsuzu olumluya dönüştürmede çok e, faydası oldu. Yani karşıma çıkan iş hayatında veya günlük hayatta gördüğüm olumsuzluklarda bunun bana hediyesi nedir dediğimde e, o durum çok hızlı dönüşüyormuş. Ben onu anladım. Bu sefer etrafındakiler de değişiyor. Etrafındakilerin davranışı sana değişiyor. E, bu sefer diyorsun ki yani hakikaten mucizeymiş.